Emniyet Teşkilatı deprem bölgesinde yaraları sarmaya devam ediyor.
Merkez üssü Kahramanmaraş'ın Pazarcık ve Elbistan ilçeleri olan 7.7 ve 7.6 büyüklüğünde 11 ili etkileyen depremde zarar gören afetzedeler için depremin yaraları sarılmaya devam ediyor. Erzincan İl Emniyet Müdürlüğü'nde yapılan açıklamada, devlet ve milletimiz afetten etkilenen vatandaşlarımıza yardımda bulunmak için seferber olmuştur. Devletin tüm kurum ve kuruluşları ile birlikte Emniyet Teşkilatı asayiş hizmetleri yaraların sarılması için afet bölgesinde teyakkuz halindedir. Bu amaç doğrultusunda daha önce yapılan görevlendirmelere ek olarak İl Emniyet Müdürlüğü'nce deprem bölgelerinde ihtiyaç duyulan noktalarda görevlendirilmek üzere Gaziantep ili İslahiye ilçesinde 100 personelimiz takviye kuvvet olarak görevlendirilmiştir. İl Emniyet Müdürü Kenan Kurt, Emniyet Müdür Yardımcıları, İl Emniyet Müdürlüğü personeli ve Emniyet Teşkilatı'nda görevlendirilen personellerin aileleri yola çıkan ekiplere kolaylıklar dileyerek dualarla uğurlandı.
Allah yolunuzu açık etsin. Sağ olun. Allah'a emanet.